Aygaz'la otuz yıllık bir geçmişimiz var. Her zaman da Aygaz'ın bende yeri ve ticareti farklıdır. yirmi tane istasyonda çalıştım. Bu arada e, onlarca istasyon yaptım, sattım. Çok iyi bildiğim bir iş. Buradaki istasyonun şu andaki bu civardaki en iyi istasyonlardan biri oldu. Ben Mustafa Modoğlu, bin dokuz yüz altmış yedi Erzurum doğumlu. İlk orta okulumu Erzurum'da, liseyi Erzurum Lisesi'nde bitirip Atatürk Üniversitesi İnşaat Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü mezunuyum. bin dokuz yüz altmıştan beri inşaatçı olan bir ailenin, müteahhit bir ailenin çocuğuyum. Asıl işimiz inşaatçı. iki bin onda aile şirketimizdeki ortaklığı sonlandırınca Mustafa Modoğlu Şirketler Topluluğu'nu kurduk. Şu anda Mustafa Modoğlu Şirketler Topluluğu'yla devam ederken iki bin on altı yılında Modoğlu Holding'i kurduk. Modoğlu Holding çatısı altında yaptığımız genel işler akaryakıt istasyon işletmeciliği, ana işimiz olan inşaat ve müteahhitlik, taahhüt işleri ve büyük projeler, yapsat projelerle devam eden bir inşaat grubumuz var. Bunun yanında akaryakıt istasyon grubumuz var. Akaryakıt istasyon grubumuzda şu anki on altı tane akaryakıt istasyonu Modoğlu Holding'e ait, mülkiyetiyle onlara ait. Abim Mehmet Modoğlu ile beraber şu anda yirmi tane akaryakıt istasyonu mülkiyetiyle devam ediyoruz. Ama tabii abim Modoğlu grup olarak ben Mustafa Modoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve şirketiyle devam ediyorum. Yaklaşık piyasa değeri şu anda Türkiye'nin ilk holdingler içerisinde ilk dört bindeyiz. Geçen iki bin yirmi dört cirosu elli altı milyar olan bir şirketi yönetiyoruz. Şimdi biz istasyonları genelde merkezi yönetimle yönetiyoruz. Tabii ki istasyonlarımı geziyorum, keyif alıyorum. Boş vakitlerimde biraz hobi gibi de olsa istasyonlarıma uğruyorum ama genelde bizde her istasyonun bir müdürü vardır. O müdürün altında muhakkak bir müdür muavini vardır. Aslında inşaat mühendisi olmama rağmen ihtisasım ne desen inşaat mühendisliğim, tabii ki mesleğim, tabii ki eğitimim, aileden gelen işim ama akaryakıt istasyonu bir yoldan geçerken baktığımda çok iyi kokusunu aldım. Ne yapacağını, ne yapabileceğini bildiğim bir sektördür. Şu anda bulunduğumuz istasyonda biz iki bin yirmi üç yılının onuncu ayında Pendik Belediyesi'nin ihalesinden aldık. Burası belediyenin e, geliştirdiği ve belediyenin yaklaşık bu araziye akaryakıt istasyonu yapmak için on yıldır uğraştığı bir araziydi. Ta o zaman bu yol daha geçmeden zaten takip ediyordum burayı. Burayı bir şahsın bir akaryakıt istasyonu yapması, alejant ve lejantı koyması imkan yok. Belediye ilk ihale çıkardığında çok pahalı bir bedelle çıktığı için müracaat olmadı. altı ay sonra yeni bir ihalede burası ciddi bir rakamla çıktı. Kimse girmeyince biz aldık. Belediye ikinci ihalede beklediği rakamı bulamayınca ikinci ihalede aldığımız onları İhaleyi onaylamadı, bedel düşük diye. Üçüncü ihaleye çıktığında buraya aldık. Burası sıradan birisinin alıp istasyon yapmayı düşünebileceği bir yer değildi. Burada zemin çok kötüydü. Eski balçık ve dolgu olması dolayısıyla zemin iyileştirmeden dolayı yapılan kazıklı temeller, şunlar bunlar. Bu ciddi bir yatırım olur. Aygaz'la otuz yıllık bir geçmişimiz var. Aygaz'ın e, tüplü gaz nakliyesini yaptık. Yaklaşık bir yirmi beş tane tırla Doğu Karadeniz Türkiye'de Koç grubunun yatırımları, ticarete olan bağlılığı, aidiyeti, bayiyle paylaştığı değerler ve arkasında durduğu ürün ve mamullerin kalitesindeki inancı Koç grubuyla sürekli bir yerlerde kesişti. Otogaz Türkiye'de istasyonlara girmeye başlandı. O zaman hiçbir dağıtım firması yoktu. O zaman tabii Türkiye'de iki tane büyük gaz firması var. Birisi Aygaz. Aygaz'la bizim gönül bağımız. Ee, Aygaz'ın otogaz sektörüne girdiğinde bizim zaten o günde şirketin ve grubun on tane istasyonu vardı. Burada otogaz ihtiyacını görünce Aygaz'la ilk istasyonumuzu kurduk. Daha sonra Aygaz'la devam eden yol birlikteliğimiz, paydaşlığımız istasyonlarımız içinde otogaz Aygaz olarak devam ettik. Bu istasyona geldiğimizde zaten Aygaz'ı tanıyorduk. Aygaz'da çok samimi ilişkilerim olması, bayiliğim olmamasına rağmen Aygaz'da çalışan bütün arkadaşlarla teşhir mesai, beni ziyarete gelsinler, birbirimizi aramak, sormak noktasında insan ilişkilerine değer veren yapım olması her zaman ilişkide kaldık. Yeni gelen yönetimle Opet'le destek olunca, Opet burayı isteyince Opet'le yolumuz kesişti ama burası Opet'e, Opet olunca otomatikman Aygaz oldu. Şu andaki genel müdür yardımcısını, şu andaki Aygaz'ın o gün çalışan bütün arkadaşlarla e, tanışırız. Burada Aygaz'ı yönetenler, Aygaz'dan gelenler ve Opet'in içinde Koç grubundan gelenler beni çok eski tanımaları dolayısıyla hem şirketin güveniliği hem bizim piyasadaki P R'ımız, geldiğimiz ticari noktada, kırk yıllık bir ticarette geldiğimiz noktada bizi seve seve e, Opet bayisi yapmaya destek oldular. Aygaz'la bitmiş olan ilişkimiz tekrar başladı. Sağ olsunlar genel müdür, genel müdür yardımcısı ve beş kişilik Aygaz heyetiyle genel merkezimde ağırladım. Oradan da keyif aldım, şeref duydum. Güzel bir birliktelik. Her zaman da Aygaz'ın bende yeri ve e, ticareti farklıdır. Ben otuz yedi yıldır akaryakıt sektöründe olan bir insan. E, bu elli dördüncü istasyonum, yirmi tane istasyonda çalıştım. Bu arada e, onlarca istasyon yaptım, sattım. Çok iyi bildiğim bir iş diyelim. E, buradaki istasyonun yaklaşık şu andaki gel bu seks, bu, bu civardaki en iyi istasyonlardan biri oldu. Şu anda Anadolu yakasında belki niş istasyonlardan, sayılı istasyonlardan biri. Çok potansiyeli yüksek bir istasyon. İstanbul'un ikinci büyük havaalanı Sabiha Gökçen Havaalanı yolunda olmak, tem bağlantı yolunda olmak buranın artıları.